Başlıyor şimdi mutfakta.
Vallahi çok güzel kumdan kale yaptık arkadaşlar.
Kanka biz bir haftadır kumdan kale yapacağız, e, yaptık. Ne oldu şimdi?
Ne oldu biliyor musun Hamdi?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Niye yaptık biliyor musun? Hep hayal ederdim. Bir gün herkesin kendi kumdan kalesi olur mu diye. Yaptım, olacak. Bu da bir havuz olacak. Bir tanesi yüz otuz metre. Bu tesis kendi elektriğini kendi üretecek. Böylece elektrik yüzde yirmi daha semerli olacak. İnşaata başladık bile. <laughs>
Ogi! Bakıyorum yeni arkadaşlarınla toplu konut işine girmişsin.
Yok yeni, neyin arkadaşı bu?
Ersin! Ben sana bir daha Ogi'ninle yakın Pelin'in yanında dolaşma demedim mi?
Ne yapayım Boğaç? Senin öyle bir cüssen var ki ne yapsam uzaklaşamıyorum.
<laughs> Güzel şaka, güzel şaka. Ama bak bu daha güzel. <laughs>
Ne yaptın, ikiz kulelerimizi yıktın ya? Bu sana bir boğaç. Ne yapıyorsun?
Vallahi seni öğretmene şikayet edeceğim. Seni öğretmene şikayet, öğretmene şikayet edeceğim.
Kime şikayet edeceksin? Ürkmenmiş, git et.
Eyvah yandım, öğretmene söyleyecek.
Hadi! Eski eski bağırıyorsunuz. Ogi yakışıyor mu sana?
Bir an
Konuşma! Seni çöpe atardım ama poşete yazık. Bir sigara yakardım ama yaşım küçük. Defol git şimdi buradan.
yaptım olacak.
Ya konuşma hayata gittiğin peşiniz.